Fırat EDAŞ, vatandaşları şebekelere bilinçsizce müdahale edilmemesi konusunda uyardı.
Fırat EDAŞ vatandaşları elektrik hattına müdahale konusunda uyardı. Fırat EDAŞ vatandaşları can ve mal kayıplarının yaşanmaması ve vatandaşların uzun süreli kesintilere maruz kalmaması için elektrik dağıtım şirketi çalışanı haricinde elektrik hatlarına müdahalede bulunulmaması konusunda uyardı. Fırat EDAŞ, elektrik arızasına müdahale, enerji kesme açma, armatür arızası, armatür takma, ağaç kesim, sayaç değişikliği ve benzeri gibi durumlarda şebeke ve direklere üçüncü şahısların müdahale etmesinin tehlikeli ve yasak olduğunu belirtti. Fırat EDAŞ, şirket tarafından adrese özel tesis edilerek abone numarasıyla sisteme bağlanan sayaçların şirket bilgisi dışında sökülerek farklı bir adrese taşınması, ölçü sistemine, sayaca ya da yapı bina giriş noktasından sayaca kadar olan tesisata müdahale edilmesi sonucu cezai işlemler uygulandığını açıkladı. Açıklamada ağaç dallarının elektrik hatlarına temas etmesi durumunda meydana gelebilecek can ve mal güvenliği tehlikesi vurgulanırken, kar ve rüzgarda yaşanan arıza durumlarına karşı önlem amacıyla ve ekosistem dengesi göz önünde bulundurularak bilinçli budama işlemlerinin gerçekleştirildiği ifade edildi. Fırat EDAŞ tarafından ayrıca usulsüz işlemler için yedi yirmi dört hizmet veren yüz seksen altı arıza, ihbar ve çözüm merkezi ya da resmi internet sayfası üzerinden iletişime geçilmesi gerektiği belirtildi.